Arkadaşlar denklem çözmeyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Denklem çözmek bilinmeyen x ifadesini bulmak demekmiş. E, elimizde bir tane eşitliğimiz olsun. E, bu eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekleyip aynı sayıyı çıkarabiliyormuşuz. E, buraya bakalım şimdi. X eksi üç eşittir dört dediğimiz ifadede biz her tarafa üç eklersek, mesela şu ifadeyi x eksi üç ya, ben buna artı üç eklediğim zaman şuradaki dörde de artı üç eklemek zorundayım. Gördüğünüz gibi buradaki eksi üç ve artı üçler birbirini götürür. X eşittir dört artı üçten yediyi elde etmiş olurum. Burada bunu anlatmaya çalışmışım. Ee, aşağıdaki ifadeye bakalım şimdi. X artı beş eşittir on iki dediğimiz ifade. Ben her taraftan beş çıkarırsam, mesela bu ifade x artı beş, ben buradan eksi beş çıkardığım zaman bu on ikiden de eksi beşi çıkarmak zorundayım. Gördüğünüz gibi bu artı beş ve eksi beş birbirini götürür. X eşittir on iki eksi beşten yediyi elde etmiş olurum. Burada da anlatmak e, istediğimiz şey bu. İkinci özelliğimize bakalım. Eşitliğin her iki tarafını aynı sayıyla çarpabilirmişiz. E, bu örneğimizi incelediğimiz zaman x bölü üç eşittir dört dediğimiz ifade, ben getirip burayı üç ile burayı da üç ile çarpabiliyormuşum. Yani eşitliğin her iki tarafını da ben aynı sayıyla çarpıyorum. Ee, arkadaşlar zaten bunun altında gizli bir bir var. Bunu biliyorsunuz. Çarpım olduğu için bunlar birbirini sadeleştirir ve x dediğimiz ifade de on ikinin kendisine eşit olmuş olur. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Bu özelliğe geçelim şimdi. Eşitliğin her iki tarafını aynı sayıya bölebilirmişiz. üç x eşittir on beş dediğimiz ifade, ben getirip üç x'i üçe böldüğüm zaman on beşi de üçe bölmek zorundaymışım. Bu çarpım olduğu için bunlar birbirini götürür. X dediğim ifade de on beş bölü üçten beşin kendisi olmuş olur. Bunları da bu şekilde yapıyoruz. Bir daha tekrar ediyorum. Eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekleyip ya da çıkarabiliriz. Eşitliğin her iki tarafını aynı sayıyla çarpabiliriz. Eşitliğin her iki tarafını aynı sayıya bölebilirmişiz. Ee, bu sayfada bunu anlatmaya çalışmışız. Geçelim burayı. <clears throat> Bu sorulara bakalım şimdi. Ee, çarpım var. Bir tane parantezimiz var. Yapmamız gereken şey öncelikle bunu parantez içerisine dağıtmak. Dağıttığımız zaman üç x e, eksi üç çarpı eksi ikiden eksi altı Artı iki x eşittir on dörtmüş. üç x iki x daha beş x olur. Ee, eksi altı eşittir on dört. Ben eşitliğin her iki tarafına da aynı sayıyı ekleyebiliyormuşum. Yani buraya altı eklediğim zaman buraya da altı eklemek zorundayım ki bu eksi altıdan kurtulabileyim. Bunun pratik bir çözümü arkadaşlar, bu eksi altıyı karşı tarafa artı altı diye atmak. O şekil yapalım. İşlemi uzatmanın bir anlamı yok. Yani beş x eşittir bu eksi altıyı bu tarafa artı diye attığım zaman on dört artı altıyı elde etmiş olurum. beş x dediğim ifade yirmiye eşit olur. Ben eşitliğin her iki tarafını aynı sayıya bölebiliyordum x'i elde etmek için. Her tarafı beşe böldüğüm zaman bunlar sadeleşir. Ee, x dediğim ifade de yirmi bölü beşten dördün kendisini elde etmiş olurum. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Bu soruya geçelim şimdi. üç x eksi iki bölü beş eksi bir eşittir dörtmüş. Buna göre x kaçtır diye soruyor bize. Bunu yapalım arkadaşlar. Şu eksi biri karşı tarafa artı bir diye atalım. Bunun mantığı da nereden geliyor? Şimdi bu eksi biri yok etmek için ben burayı bir ile toplayacağım. Burayı bir ile topladığım zaman burayı da bir ile toplamış olurum. Buradaki artı bir ve eksi birler birbirini götürür. Burada da beş kalır. Ben bunu pratik bir şekilde yapıyorum. Yani hiç toplama çıkarma işlemlerine girmeden eksi ise eşitliğin karşı tarafına artı diye atıyorum. Artı ise eşitliğin karşı tarafına eksi diye atıyorum. Zaten zamanla siz de soru çözdükçe bu pratik yolları çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ifademiz neye dönüştü? üç x eksi iki bölü beş eşittir dörttü. Bunu karşı tarafa artı diye atmıştım. Burası da beş olur. Ee, şimdi yapmam gereken şey ne? Bu beşten kurtulmak için eşitliğin her tarafını ben getirip beş ile çarpıyorum. Bunlar gördüğünüz gibi sadeleşir. Ee, ifademiz neye dönüştü? üç x eksi iki dediğimiz ifade beş çarpı beşten yirmi beşin kendisine eşit olmuş oldu. Ben her tarafa iki eklemek yerine şu eksi ikiyi eşitliğin karşı tarafına artı iki diye atıyorum pratik olsun diye. üç x eşittir yirmi beş artı ikiden üç x dediğim ifade yirmi yedi olur. Eşitliğin her iki tarafını aynı sayıya bölebiliyordum. Bunları üçe böldüğüm zaman x'i yalnız bırakmış olurum. X'imiz yirmi yedi bölü üçten dokuz çıkmış olur. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Burayı da geçelim.
Bu sorulara bakalım şimdi. <clears throat> Arkadaşlar buradaki x'i yalnız bırakmak için zaten bütün sorularda bizden x'in kaç olduğunu sormuş. Ben her iki tarafa iki eklediğim zaman eksi iki ve artı iki birbirini götürür. Yani bu uzun yolu yapmaktansa şu eksi ikiyi ben karşı tarafa artı diye atarsam x eşittir üç eksi iki artı iki diye geçmişti. Artı iki x dediğim ifadeyi ben buradan beş elde etmiş olurum. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Ee, aşağıdaki soruda getirip ben x artı beşten eksi beş çıkarırsam, mesela şurası x artı beş ya, ben getirip eksi beş çıkardığım zaman bunlar birbirini götürür. Geriye sadece x'im kalır. Ee, ben bu şekil uğraşmak yerine bu artı beşi eşitliğin öbür tarafına eksi beş şeklinde atıyorum. Yani x'im eşittir sekiz eksi bu artı beşi eksi beş diye atmıştım. Eksi beş olur. Buradan da x ifademi üç bulmuş olurum. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Buna bakalım şimdi. Ee, x eksi altı eşittir eksi iki eksi bir daha eksi üçtür. Gene getirip her tarafa altı eklemek yerine bu eksi altıyı bu tarafa artı altı diye ben atıyorum. Yani x eşittir eksi üç, bu eksi altı da artı altı şeklinde geçmişti. Buradan da x'imizi biz eksi üç artı altıdan üç bulmuş oluruz. Ee, bunu nasıl yapıyoruz? iki x eşittir on. Biz eşitliğin her iki tarafını aynı sayıya bölebiliyorduk. Bunu ikiye böldüğümüz zaman ikiler birbirini sadeleştirir ve x eşittir on bölü ikiden beş bulmuş oluruz x'imizi. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Getirip her tarafı üçe bölersek x'imiz yalnız kalır. X dediğimiz ifade de otuz bölü üçten onun kendisine eşit olmuş olur. Bunları da bu şekilde yapıyoruz biz arkadaşlar. Bu sorulara bakalım şimdi. dört x artı bir eşittir eksi on beşmiş. Ee, üstüne basa basa tekrar ediyorum ki aklınıza iyice otursun arkadaşlar. İyice anlayabilin diye. dört x artı bir, ben bu artı biri yok etmek için getirip her tarafı e, eksi bir ile toplamak zorundayım. Bunun pratik yolu neydi? Bu artı biri bu tarafa eksi bir diye atmaktı. Yani dört x ifademiz eksi on beş artı bir de eksi bir diye geçmişti. İfade neye dönüştü? dört x eşittir eksi on altının kendisine eşit oldu. Ben her iki tarafı da aynı sayıya bölebiliyordum. Böyle bir özelliğimiz vardı. Getirip her tarafı dörde böldüğüm zaman dörtler gider. Buradan x dediğim ifade eksi on altı bölü dörtten eksi dördün kendisine eşit olmuş olur. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Bunu yapalım şimdi. iki eksi dört x eşittir sekiz x artı bir ise x kaçtır demiş bize. Biz ee, Bu iki eşitliği, iki eşitlikten birini öbür, öbürünün yanına alalım ki kafamız kulağımız rahat olsun. Mesela nasıl yapabiliriz bunu? Şu ifadenin hepsini ben getirip bu tarafa alayım arkadaşlar. Artı olan ifadeler eksi diye geçer. Eksi olan ifadeler artı diye geçer. Bunun hepsini bu tarafa attığım zaman burada sadece sıfır kalır. Çünkü hiçbir şey kalmıyor. Burası neydi? sekiz x artı birdi. Bu iki eksi iki diye geçer. Eksi dört x de artı dört x diye geçer. Ee, şimdi x'leri kendi aralarında, sabit sayıları da kendi aralarında ben işlem yapmak zorundayım. sekiz x dört x daha on iki x olur. Ee, artı bir eksi iki dediğimiz ifadede eksi bir olur. Eşittir sıfır. Şimdi on iki x eksi bir eşittir sıfırdır. Ben bu eksi birden kurtulmak için her tarafa bir eklemek zorundayım. Her tarafa bir eklediğim zaman, eşitliğin her iki tarafına da bir eklediğim zaman on iki x ifadem bire eşit olmuş. Her iki tarafı aynı sayıya bölebiliyordum. Bölü on iki. Bunlar da birbirini götürür. X dediğim ifade de bir bölü on ikinin kendisine eşit olmuş olur. Bir daha tekrar ediyorum anlamanız adına. Elimizde bir tane eşitlik var. Ben bunlardan bir tanesini öbürünün yanına alıyorum ki işlemim rahat olsun diye. Ben şuradaki ifadeyi sağ tarafa aldım. Aldığım zaman burada sadece sıfır kalır. Hiçbir şey kalmaz. Bunu aynen yazıyorum. sekiz x artı bir. Buradaki ifade de artı ise eksi diye geçer. Eksi ise artı diye geçer. Mesela iki artı olduğu için eksi diye geçti. Eksi dört x eksi olduğu için artı dört x diye geçti. Toparladığım zaman x'i de bir bölü on iki bulmuş oldum. Buna bakalım şimdi. Burada bir tane parantez görüyoruz. Yapmamız gereken şu eksi dördü parantez içerisine dağıtmak. Bunu aynen yazıyorum. beş x diyorum. Eksi dört ile x'i çarptığım zaman eksi dört x olur. Eksi dört ile eksi biri çarptığım zaman da artı dört olur. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Eşitmiş üç eksi altı dediğim ifade de eksi üçün kendisidir. beş x'ten dört x çıkardığım zaman burası x olur. Artı dört olur. Eşittir eksi üçtür. X'i yalnız bırakmak için eşitliğin her iki tarafına da ben eksi dört eklemek zorundayım. Eksi dört eklemek yerine bunu direkt eksi dört diye karşı tarafa atarım ve x eşittir eksi üç artı dört de eksi dört diye geçmişti. Buradan x dediğimiz ifadeyi de eksi yedi bulmuş oluruz. Bunları da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.